Herkese merhabalar değerli takipçilerimiz. Her hafta yenisini gerçekleştirdiğimiz söyleşi programımızla bugün de sizlerle birlikteyiz. Yaptığımız ve yapacağımız tüm programlarımız sosyal medya hesaplarımız olan Facebook, Instagram ve YouTube kanallarımızda sizler için yüklü olarak bulunacaktır. Bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Evet değerli takipçilerimiz, bugünkü programımıza bize öncesinde sıklıkla gelen sorularla başlayıp daha sonra canlı yayımız, yayınımızın yorum kısmına sizlerin ilettiği sorularla devam edeceğiz. Evet Selçuk Hocam, hemen ilk sorumuzla başlamak istiyorum. Definasyon ve bulk nedir?
Hocam yarışmacı fitness sporunda yarışmacı sporcuların off sezon ve on sezon dediğimiz dönemleri vardır. Bunlar nelerdir? Yarışma dönemi, bir de yarışmanın olmadığı dönem, yarışmaya hazırlık dönemi. Bu dönemlerde yarışmacılar veya normal sporcular kas kütlesini artırmak için bir beslenme programı uygular, antrenman programı uygular, kas hipertro- hipertrofisini artırır, hacim yapar. Bu dönem bulk dönemidir. İki çeşittir. Clean bulk, dirty bulk. Clean bulk daha temiz, böyle daha az yağlanarak yaptığımız, beslendiğimiz, daha az göbeğimizin çıktığı dönem. Burada glisemik indeksi düşük karbonhidratlar, temiz karbonhidratlar, eee, basit şekerler tüketmiyoruz, eee, düzensiz beslenme yapmıyoruz. Dirty bulk'ta da istediğiniz her şeyi yiyebiliyorsunuz. Daha hızlı hacim yapıyorsunuz ama vücut daha da fazla yağlanıyor. Bu dönemde dirty bulk dönemi. Definasyon dönemi de yarışmaya hazırlıkta sporcuların yağ oranını düşürüp hatlarını daha çok belli ettiği e, dönemdir. E, genelde bunu profesyonel sporcular yapar. Bulk dönemi, definasyon dönemi. Çünkü yılın e, bir ya da iki kere yılda e, kesinlikle yarışma olur. O yüzden çok da formunu kaybetmezler.
Teşekkürler hocam. Hemen bir diğer sorumuza geçiyorum. Yağ kütlemizi artırmadan vücudumuz büyüyebilir mi?
Hocam e, natürel olarak zor. Yani clean bulk dediğimiz bulk dönemi var ya. Yani aldığımız karbonhidratları glisemik indeksi düşük olarak, yani kepekli bulgur, kepekli pirinç, kepekli makarna, kepekli ekmek, tatlı patates. Yani bunlardan alırız ama yine illaki yağ oranımızda artış olacaktır. Ee, tabii farklı bir ürün kullanımında işte growth hormonu, peptit kürlerinde kesinlikle yağlanma olmaz. Profesyonel sporcuların zaten E, altı bin yedi bin kalori alıp da yağlanmamasının sebebi kullandığı hormonlardan kaynaklıdır. Ama olabildiğince biz yağ oranımızı çok fazla artırmadan ya da çok az artırarak, e, bulk yapabiliriz. E, bizim genelde sıkıntımız şu: bulk dönemine girdiğimizde, yani yağ, e, kas oranımızı artırmaya girdiğimizde ister istemez beslenmeyi kaçırabiliyoruz. Bu da bize yağ olarak dönebiliyor. Yani natürel olarak toparlayayım, natu-, natürel olarak yağ oranını artırmadan, e, kas yapmak, hacim yapmak biraz zor.
Teşekkürler hocam. Hemen bir diğer sorumuza geçiyorum. Protein tozu kullanırken nasıl hesaplama yapmalıyız?
Önce günlük almamız gereken protein oranını hesaplarız hocam. Örnek veriyorum. Ee, benim günlük almam gereken protein miktarı yüz gram. Buna protein tozunu dahil etmeyeceğim hocam. Yani aldığım bir ölçek protein tozunda yaklaşık yirmi beş ile otuz gram protein var. O zaman ben iki ölçek protein tozu içsem altmış gram alırım. Normal etten, tavuktan, balıktan, yumurtadan alacağım kırk gram protein kalır. O yüzden yüz gram normal almam gereken hayvansal proteini aldım. Ekstra protein tozu kullanabilirim. Bunun belli bir dozajı yok ama burada kullanım, e, süresi şudur. Ağırlık antrenmanı bittikten sonra bir ölçek, bir buçuk ölçek, sporcunun durumuna göre iki ölçek kullanabilir. E, sabah kahvaltıda kullanabilir. Gece yatarken kullananlar var ama benim tavsiyem sadece ağırlık antrenmandan sonra bir ya da bir buçuk ölçek kullanma.
Teşekkürler hocam. Hepimizin, birçoğumuzun baş belası vücuttaki yağlar tabii ki hocam. Yağ oranımızı düşürmek için neler yapmalıyız?
Kesinlikle düzenli bir beslenme, makroları hesaplamamız lazım. Yani mevcut kilomuzu korumamız için almamız gereken bir kalori var. Bu kaloriden daha az alırsak kilo veririz, daha fazla alırsak kilo alırız. Bir kere bu beslenme programını uzman bir diyetisyenle görüşüp ondan, e, makroları, kendi vücuduna uygun makrolar hesaplanıp bir beslenme programı alınmalı. Bu beslenme programının içerisinde zaten diyetisyen arkadaşlar ne kadar, yüzde kaçı yağ, yüzde kaçı karbonhidrat, yüzde kaçı protein olacak onu hesaplayıp, e, listeyi verir. Ardından antrenman programı. Antrenman programı da iyi bir ağırlık antrenmanı, ardından kardiyo antrenmanı ve güzel beslenmeyle süper bir sonuç elde eder. Sadece kardiyo yaparak, e, yağ oranı düşer mi? Düşer ama, e, ya vücudun sıklaşması açısından ağırlık çalışmasını haftada en az bir ya da iki bile olsa, e, yapılmasını tavsiye ederim. İşin büyük bölümünü beslenme oluşturuyor. Ardından kardiyo antrenmanı ve direnç antrenmanı kombinlerse hızlı bir şekilde güzel sonuçlar elde edilir.
Peki hocam, bu süreçte ortalama antrenman süreleri kaç dakika olmalı?
Kardiyo antrenmanı yapıyorsak eğer, sadece kardiyo antrenmanı otuz beş dakika ile elli dakika arası, Uygundur. Ağırlık antrenmanı yapıyorsak sadece ağırlık antrenmanı, mekikler, ısınmalar hariç kırk kırk beş dakikayı geçmemesi, e, bizim hormonlarımızın işleyişi yönünden olumlu sonuçlar bize, e, elde ettirecektir. E, ağırlık antrenmanı, şurada bir, e, noktaya değineyim. Ağırlık antrenmanını kırk kırk beş dakikada bitirdik. Üzerine yapacağımız kardiyo hariç. Yani yirmi yirmi beş otuz dakikalık kardiyo yapabiliriz. Sadece ağırlık yapıyorsak kırk kırk beş, kardiyoysa otuz beş elli dakika.
Teşekkürler hocam. Bir diğer sorumuz da ergenlik döneminde ağırlık çalışırsam boyum kısalır mı?
Hocam gelişim çağında, e, bu dönemlerde sekiz yaşından ergenlik dönemine, yani yedi yaşından ergenlik yaşına kadar, ortalama on iki on üç yaşına kadar hafif ağırlıklarla hareketi vücuda alıştırabiliriz. Ergenlik yaşında, ergenlik dönemine girdiğimizde de ağırlıkları biraz daha artırabiliriz. Biraz daha vücut ağırlığıyla egzersizler yaptırabiliriz. on altı on yedi yaşına gel-, geldiğinde birey istediği ağırlığı istediği kadar kaldırabilir. Herhangi bir engel teşkil etmez. Daha önceki yayınlarımızda da bundan bahsettik. Boy biraz daha genetik bir faktör.
Evet.
Yani ağırlık kaldırırsak boyumuz kısalır. Ee, böyle bir algı oluşmuş genelde toplumda. Böyle bir, e, durum söz konusu değil. Ağırlık çalıştığımızda tam tersi growth hormonu dediğimiz büyüme hormonu salgılanır. Bu hormonu salgılayan bireylerle salgılanmayan bireyler arasında da zaten kemik gelişimi olsun, boy gelişimi olsun, kas gelişimi olsun kesinlikle arada fark olacaktır. O yüzden ağırlık çalışmasının zararı değil, tam tersi bize yararı vardır.
Teşekkürler hocam. Bulk döneminde haftanın kaç günü spor yapmalıyız?
Bu kişinin seviyesine göre değişir hocam. Yani sedanter bir kişi, yani çok sporla ilgisi yok ama kas geliştirmek istiyorsa haftada üç gün, belki dört gün. Ee, orta ve ileri seviye sporcular zaten yani bir günde iki antrenman yapan var, beş gün antrenman yapan var ama ben bulk dönemine girsem haftanın beş günü antrenman yaparım.
Peki hocam, bir diğer sorumuz da biceps kasım aşırı top gibi, bunu nasıl uzatabilirim?
Bu tamamen biceps kasınızın, e, genetiğiyle alakalı hocam. Yani bir kişinin biceps kası top gibi, bunu uzatmaya çalışacağız ya da uzun, yu-, yukarıda toparlamaya çalışacağız. Aslında bu tamamen genetik ama biceps kasını uzatmaya yönelik egzersizler var. Nedir? Scott curl, e, incline dumbbell curl, yani yaptığımız bisepsimizi aşağı doğru uzatmaya çalıştığımız, e, biceps kasımızı aşağı doğru uzatan, çalıştıran egzersizlerdir. Ama Burada şunu yapmayalım. Yani biceps kasımızı daha çok aşağı doğru uzatacağız diye çok fazla tendonu da zorlamaya gerek yoktur. Ee, tamamen sizin kol kasınızın, bisepsi, bisepsinizin genetik durumuyla alakalı bir durum. Yani dediğim gibi incline curl, barbell curl, e, Scott curl'ler biceps kasımızı biraz daha uzatmaya yönelik egzersizlerdir.
Peki hocam. Bir diğer sorumuz da e, bu sporu yapan kişiler, siz de sıklıkla değiniyorsunuz, bilgiler veriyorsunuz, takviyeler kullanılıyor.
Evet.
Kullanılan takviyelerin orijinal olup olmadığını nasıl anlayabiliriz?
Güvenilir olan yerlerden alınabilir hocam. Yani böyle merdiven altı çok, e, ya, en başta şunu söyleyeyim, fiyatıyla alakalı bir durum. Yani aynı ürün bir yerde üç yüz T L, bir yerde yüz elli T L ise bir sıkıntı vardır. Ya tarihi geçmiştir, ya ikinci, üç-, üçüncü kalitede bir üründür, ya orijinal bir ürün değildir. O yüzden daha çok güvenilir olan sitelerden, bilindik yerlerden alınırsa, e, aklında hiç kimsenin soru işareti kalmaz.
Teşekkürler hocam. Bir diğer sorumuz da vücutta ideal yağ oranı ve kas oranı nedir?
Şimdi, e, makinaların hesapladığı şudur hocam. Boy ve kiloyu endeksleyerek ortalama bir, e, yağ oranı çıkarır. Yani erkeklerde bu durum ortalama yüzde on beşin üzerine çıkmaması, yüzde on beş on altı, bayanlarda da yüzde yirmilerin üzerine çıkmaması denilir ama bu tabii kişiye göre değişir, kişiseldir tamamen. Yani aynaya baktığınızda kendinizin yağ oranını yeter, ben yağ oranımdan memnunum diyorsanız sizin için yeterlidir. Ee, yani makinalardaki, e, yağ oranlarına çok takılmamanızı tavsiye ederim. Tavsiyem sizin en güzel ölçümünüz ayna aynanızdır. Yani kendi kendinizi orada değerlendirip, e, bir sonuca varabilirsiniz. Dediğim gibi makinalardaki ölçümler biraz insanların psikolojisiyle oynayabiliyor. Ee, biraz da makinalarda şöyle bir olay var hocam. Su, vücut su tuttuğunda, kaslar su tuttuğunda makinede tartıya çıktığımızda bunu kas oranı artmış olarak görebiliyor. Yani siz doksan kiloyken yağ oranınız yüzde yirmi, tartıya çıkıyorsunuz, vücudunuz iki kilo su almış veya ödem almış. Bunu makine iki kilo kas almış olarak gösterebiliyor. on beş gün içinde, yirmi gün içinde iki kilo kas almak, iki kilo yağ vermek kesinlikle imkansız, böyle şeyler olamaz. O yüzden tamamen aynada kendinizi bakıp, e, yağ oranınızı belirleyebilirsiniz.
Benim de merak ettiğim bu konuyla ilgili aslında bir durum var hocam. Bizler genelde hep yüksek yağ oranlarından şikayet ediyoruz ama tabii ki de birçok bireyde de vücudunda çok düşük yağ oranları var. Bunların vücuda ne gibi bir zararı olur ya da çok fazla düşük yağ oranının sıkıntıları olur mu?
Vallahi hocam eee illaki yüksek yağ oranlarının vücuda zararı olduğu gibi düşük yağ oranlarının da vücuda zararı olur. Eee, yani ne gibi zararlı zararı olur bunu tek tek açıklamak yerine eee, yağ oranımızı ideal seviyeye getirmek için sağlıklı bir beslenme programı, eee, düzenli bir ağırlık antrenmanı yaparak yağ oranımızı düşükse eğer yüksek seviyelere olması gereken aralığa getirmemiz. Yani yine aynaya baktığınızda e, tamam ya ben yağ oranım artmaya başladı, güzel, gidişatım güzel. Tabii bu arada yağ oranını göbek bölgesinden değil, genel olarak artırmak e, daha sağlıklıdır. Yani illaki dezavantajları var hocam. Ama buradaki dezavantajları saymaktan çok o bireylerin yağ oranını artırıp sağlıklı bir şekilde artırıp güzel bir forma girmeleri tavsiyemizdir.
Teşekkürler hocam. Şimdi kilo vermeye başladığımızda bizim mucizevi bir durumumuz var.
Evet.
Filtre kahve. Ee, antrenmandan önce kullanımı söyleniyor, antrenmandan sonra kullanmak gerektiği söyleniyor. Bize bu konu hakkında biraz bilgi verebilir misiniz hocam?
Hocam antrenmandan bir saat önce tüketilmesini öneririm. Sebebi içinde barındırdığı kafeinden dolayı bizim enerji ihtiyacımızı, yani vücudumuzu uyarıp bize enerji sağlaması. Bir de diyet dönemlerinde filtre kahvenin e, şöyle bir artısı oluyor. Açız ama yemek yeme saatimiz değil. Filtre kahve içerek açlığımızı bastırabiliyoruz. Ağırlık antrenmandan sonra veya kardiyo antrenmandan sonra e, tüketebiliriz. Yine bizim açlığımızı bastırır. E, antrenman esnasında kaybettiğimiz enerjiyi kafeinle tekrar sağlamamıza yardımcı olur. Zaten karnitinlerin, L-karnitin, yağ yakıcıların içerisinde de kafein, yeşil çay ve farklı ürünler var. Ee, yani kahve tüketiminin mide probleminiz yoksa herhangi bir sakıncası yok. O yüzden açlığınızı bastırmak istiyorsanız tüketebilirsiniz ve antrenmandan önce kullanacaksanız bir saat öncesinden kullanmanızı tavsiye ederim. Çok yüksek dozlarda kullanılırsa çarpıntılar yapabilir hocam. Zaten kafein adı altında da bir sporcu takviyesi var. İşte protein tozu gibi, kreatin gibi, glutamin gibi. Kafein olarak sadece toz halinde de satılan var. Bunun amacı işte vücudumuzu uyarıp enerjimizi artırmaktır.
Ama bizim için mucize değil.
Kesinlikle değil. Yani şöyle bir şey yok hocam. Ya ben bir ürün, e, ya sıvı tüketeyim veya bir besin yiyeyim veya bir egzersiz yapayım ya bir tane gitsin, kilom gitsin, yağ yak, böyle bir şey yok. Bunların hepsi zincirin halkası gibi. Kahve içeriz, nabzımızı yükseltir, bize enerji verir, daha iyi kardiyo yaparız.
Antrenmandan sonra içeriz. Açlığımızı bastırır, yemek yeme süremizi uzatır. Bu esnada bir şey yemediğimiz için growth hormonumuz bizim kaslarımızın gelişimine yardımcı olur. Yağ yakımımıza yardımcı olur. Sonrasında tükettiğimiz öğünde yeterli miktarda protein, yağ ve karbonhidrat alırız. Bize yağ olarak geri dönmez. Hepsi e, bir zincirin halkası. Biri koparsa bu iş olmaz. Yani tek başına kahve hiçbir işe yaramaz hocam.
Teşekkür ederiz hocam. Bir diğer sorumuz da her spor yapan birey takviye kullanmalı mıdır hocam?
Kesinlikle kullanmamalıdır. Yani böyle bir zorunluluk zaten yok. Takviye kullanma süresinden kısaca bahsedeyim. Önce natürel olarak doğal beslenerek belli bir süre üç ay dört ay yaparız. Belki beş ay olur bu. Ondan sonra eğitmeninizin sizi e, yönlendirmesiyle kullanabilirsiniz ama tabii bu işi biraz daha ticarete döktükleri için yani salona yeni başlayan, daha önce hiç kullanmamış ya da daha önce hiç spor yapmamış kişilere hemen gıda takviyesi, supplement önerilebiliyor. O yüzden yani hiçbir şey kullanmadan da devam edebilirsiniz. Tabii müsabık, yarışmacı, ileri seviye bir şey düşünmüyorsanız ya gerek yok. Çünkü o kullanacağımız suplementlerin bizim vücudumuza etkisi yüzde beştir. Yani bir protein tozu içerek, gainer içerek, kreatin içerek e, devasa bir sonuçlar elde edemeyiz. Yani bizim için olmazsa olmaz suplementler var. Bunlar kesinlikle e, kullanılabilir ama yine söylediğim gibi başlangıç seviyesinde olan yeni başlayan kişilerin böyle bir zorunluluğu yok. O yüzden yani e, herkesin söylediğine çok inanmamak gerekir.
Peki hocam, bir diğer sorumuz da uzun zamandır antrenman yapan bireyler ileri seviye ya da orta seviye bıraktıklarında bizim bu süreçte olduğu gibi maalesef pandemiden kaynaklı tekrar başladıklarında eğer öncesinde takviye kullanıyorlarsa buna hemen geri başlamaları gerekiyor mu yoksa bunun belli bir süreci var mı?
Yani kullanıp kullanmaması çok bir şey değiştirmez takviyede ama tabii spora ara verip tekrar başladığımızda önce bir e, iki hafta, üç hafta, belki bir ay, tabii bıraktığımız araya bağlı bu. Önce bir vücudumuzu ısıtıp e, hamlığımızı atmamız lazım. Daha sonra takviyesini kullanabilir. Yani e, bu esnada direkt başlar başlamaz kullansa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Yani hiçbir zararını e, görmeyecektir. Ama e, dediğim gibi önce bir hamlığı atıp daha sonra da kullanabilir. Hiç spor yapmadan kullanılmaması taraftarıyız tabii. Çünkü bu sefer karaciğer, böbrek e, değerlerinde bozulmalar olabiliyor. Çünkü vücut bunu yakamıyor, ayrıştıramıyor. O yüzden e, sıkıntı yaşayabiliyoruz. Yani dediğim gibi spora başladığı günde kullanabilir. iki üç hafta sonra da kullanabilir ama bence hamlığı attıktan sonra kullanılması daha doğru olur.
Teşekkürler hocam.
Hemen bir diğer sorumuza geçiyorum. Spora yeni başlayan bireylerde hemen yoğun ağırlık mı çalışmaları gerekiyor? Daha düşük tempolarda, daha düşük set sayılarında mı devam etmeleri gerekiyor hocam?
Hocam çok yoğun ağırlıkla çalışırsa zaten ambulans gelir. Yani felç olur. Ertesi gün kollarını açamaz. O yüzden çok yüksek ağırlıklar değil. Bir kere bu sporda hocam egoyu salona girerken kapının dışına bırakmamız gerekir.
Kesinlikle.
Yani Ahmet yüz kilo basıyor, Mehmet iki yüz kilo basıyor. Böyle bir şey yok. Herkesin kaldırabileceği ağırlık farklıdır. Herkesin kilogramı farklıdır. Yani kiminin itişi kuvvetlidir, kiminin çekişi kuvvetlidir. O yüzden yani ee, çok yüksek ağırlıklar değil de kasımızı çalıştıran ağırlık, hissettiren ağırlık. Çünkü kas ne sayı saymayı bilir, ne tekrar set sayısını bilir. Ee, kas kendine verilen hasarı bilir. O yüzden bizim kasımıza verdiğimiz hasar bizim için önemli. O yüzden e, doğru ağırlık seçimi ve doğru tekrar aralığında çalışmamız daha iyi sonuçlar elde etmemizi yarar. Yüksek ağırlıklar değil, yüksek ağırlıklar kaldırdığımızda zaten kapasitemizin üstünde olduğunda kaldıramayız ya da yanlış yaparız, bir yerlerimizi sakatlarız. O yüzden sıkıntılı bir durum.
Peki hocam, bir diğer sorumuz da spor yaparken ani kilo almanın ileride sıkıntılarını yaşar mıyız?
Çabuk kazanılan şeyler çabuk kaybedilir hocam. Çok hızlı kilo alıyorsak bunun bir e, altında yatan bir sebep vardır. Ya çok yüksek kalorili dirty bulk yapıyoruzdur ya farklı bir ürün kullanıyoruzdur. Yani bunun bize ileride sıkıntısı tamamen bölgesel yağlanmaya dönüşür. Göbek bölgesindeki yağlanma. Yani bir ayda on kilo, yirmi kilo natürel olarak alan bir birey ileride kesinlikle, hatta ileriye bakmaya gerek yok, E, göbek bölgesinin çok büyüdüğünü görür. O yüzden çok e, hızlı bir şekilde kilo almak iyi bir şey değil, hızlı bir şekilde kilo vermek de iyi bir şey değil. Bu vücudun zaten doğasına aykırı bir şey. Biz almamız gereken kaloriyi alırız. Bu kilo almak için de geçerli, kilo vermek için de geçerli. Egzersiz programımızı yaparız. Yeterli miktarda su tüketiriz. Düzenli uyuruz. Vücudumuz akıllı bir mekanizma. Nasıl kilo almak isterse, nasıl kilo vermek isterse gidişatını zaten kendisi ayarlar.
Peki hocam, bir diğer sorumuz da omuzlarımızın genişlemesi için omuz çalışmak mı, sırt çalışmak mı daha etkili olur?
Hocam omuz çatısı bir kemiktir. Bu kemiği genişletemeyiz. Ama omuz bölgesi, bölgemizdeki kaslarımız, ön omuz, yan omuz, arka omuz kaslarımızı biz geliştirerek, hipertrofi yaparak bu bölgemizin daha geniş gözükmesine yardımcı oluruz. Ama bu çatı doğuştan anatomiktir. Kemik kesinlikle böyle uzatılamaz. Kasları geliştirirsek herkesin istediği daha geniş bir omuz yapısına sahip oluruz.
Teşekkürler. Şimdi değerli takipçilerimiz, sizlerin bizlere canlı yayınımıza ilettiğiniz sorularla hemen devam ediyoruz. İlk sorumuzla başlayayım hocam. Kilo alma sürecinde kalori açığımı kapatmak için gece yatmadan önce shake tüketmek ne kadar doğru olur?
Eğer e, yağ oranı probleminiz yoksa, muhtemelen takipçimizin yağ oranı gibi bir problemi yok, yani yağlansam da önemli değil. Muhtemelen e, zayıf bir takipçimiz. Hiçbir problem olmaz. Gece yatarken shake tüketebilirsiniz. Cici bebe süt tüketebilirsiniz. Ee, ama supplement olarak tüketilmesini çok önermiyorum bu tarz karışımların. Çünkü yatarken çok e, su tüketemeyeceğimiz için ister istemez bizim karaciğerimizde, böbreklerimizde biraz önce söylediğimiz gibi e, sıkıntılara yol açabilir.
Maalesef.
Ama işte süt, muz, cici bebe, yulaf, kuru yemiş gibi e, bir karışımı shake yapıp tüketirsek daha iyi olur. E, hiçbir sorun olmaz. Tabii bu kilo almak isteyen kişiler için değil. Kesinlikle yanlış anlamayın. Özür dilerim. Kilo vermek isteyen kişiler için değil, kilo almak isteyen kişiler için.
Peki hocam, bir diğer takipçimizin hemen sorusuna geçiyorum. Hocam, L-karnitin yerine sade kahvenin içine birkaç damla limon damlatıyorum. Aynı verimi alabilir miyim?
Şimdi kafein intoleransı diye bir şey var. Eğer bu çok yüksek değilse sizde, antrenman esnasında da kahve içtikten sonra terleme yapıyorsa, size enerji veriyorsa bence hiçbir sakıncası yok. Gün içerisinde içeceğiniz üç dört fincan yeşil çayda, antrenman öncesi ve sonrası içeceğiniz kafein de size zaten L-karnitin etkisi yaratacaktır. Ee, kahvenin, kahveyle birlikte aspirin içenler var. Daha çok etki almak için. Yani çok doğru mu o şekilde tüketmek? Ee, ona cevap vermemiz doğru değil ama eğer antrenman esnasında yeterli şekilde enerjinizi aldığınızı hissediyorsanız kahveye limon damlatarak doğru yoldasınız demektir.
Teşekkürler hocam. Bu arada sorularınız için teşekkür ederiz. Yoğun bir şekilde geliyor bize. Hemen bir diğer sorumuza geçiyorum. Full body antrenman programı hazırlarken dikkat etmemiz gereken faktörler nelerdir?
Vücudumuzun tüm kas gruplarını çalıştırıyoruz full body'de.
Evet.
Büyük kas gruplarımızdan iki hareket, küçük kas gruplarımızdan bir egzersiz yazara e, program hazırlayabiliriz. Çünkü büyük kas grubuna bir egzersiz e, yeterli olmayabilir. Küçük kas grubumuza da iki ya da üç egzersiz fazla olabilir. O yüzden yani antrenman programı hazırlarken hem e, spor severin, sporcunun sıkılmaması yönünden hem de antrenman verimliliğini artırmak yönünden büyük kas grubundan iki, küçük kas grubundan birer egzersiz yazarak üçer set olur, dörder set olur, e, antrenman programını e, oluşturabiliriz.
Teşekkürler hocam. Hemen şurada bir sorumuz vardı. Hocam malum önümüz Ramazan. Nasıl bir antrenman programında yol izlemeliyim? Oruçken özellikle ben de bunları çok merak ediyorum. Üyelerimize zaman zaman aktarıyoruz ya da takipçilerimize. Ramazan'da nasıl spor yapmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz hocam?
Ben İftardan bir saat önce spor yapardım. Ee, üyelerime de tavsiye ettim. Bir saat önce yapanlar da oldu. Güzel de sonuçlar elde ettik. Bir saat önce yapabilirsiniz ama çok yoğun tempolarda, çok e, yüksek ağırlıklarda değil. Çünkü tam artık enerjimizin bittiği dönem o iftardan bir saat önceki dönem.
Evet.
O şekilde de yapabilirsiniz ya da iftarınızı böyle çok abanmadan, hafif e, beslenmelerle, çok su tüketmeden e, yaparak iftardan iki üç saat sonra da bir antrenman yapabilirsiniz. Yani iki dönemde, iki şekilde de yapabilirsiniz. İkisini de deneyin. Sizin için hangisi daha verimli ve hangisi uygunsa bu sizin için doğru bir saat dilimidir. Ee, yani illa şu saat bu saat diyebilirim. Mesela iftardan önce yaparsınız, tansiyonunuz düşebilir, şekeriniz düşebilir. Demek ki bu sizin için uygun değildir. Siz antrenmandan sonra, e, iftardan sonra antrenman yapmanız gerekir ama özellikle iftarda çok fazla yemeğe yüklenmeyelim. Spor yapsak da yap, yapmasak da bize ciddi sıkıntılar verir. Kilo almaya yol açar.
Maalesef.
Ee, bu şekilde hocam.
Teşekkürler. Hemen bir diğer takipçimizin sorusuna geçiyorum. Beslenme programımızda bitkisel proteinlere ne kadar ölçüde yer vermeliyiz?
Bu biraz daha diyetisyen arkadaşların ilgi alanı ama ben e, kendi beslenme programlarımdan bahsedeyim. Ben hiç bitkisel proteinlere yer vermiyorum. Bitkisel protein tüketme ihtiyacı hissetmiyorum. Ben tamamen hayvansal protein tüketilmesi taraftarıyım. Çünkü sindirimi daha kolay. Bizim kaslarımıza ulaşması, içerisindeki e, vitaminler e, daha iyi. Yani ben hayvansal proteinleri daha çok tüketerek daha iyi sonuçlar aldım. E, ama tabii diyetisyen arkadaşlar bu soruya daha detaylı bilgi verir. E, sadece benim tavsiyem.
Teşekkürler hocam. Uzunca bir sorumuz var. Ben onu kısaca hemen şu şekilde toparlayayım. Ee, uzun süredir antrenman yapıyorum. Kilo al- verdim ama incelemiyorum. Sebebi nedir hocam?
Düzenli doğru beslenme yapmamışızdır muhtemelen. Biraz önce söylediğimiz gibi hayvansal proteinlere yeterli şekilde yer vermezsek, yeterli su tüketmezsek, yeterli bir şekilde uyumazsak yaptığımız antrenman bize çok iyi sonuçlar vermez. O yüzden yani ezbere yapılan beslenme programları hiçbir işe yaramaz. Makrolar diyoruz ya, almamız gereken kalori, bu kalorinin yüzde kaçı karbonhidratlardan, yüzde kaçı proteinlerden, yüzde kaçı yağlardan oluşacak. Kesinlikle önce bu belirlenmeli. Ardından istediğiniz antrenmanı yaparak istediğiniz vücut formuna ulaşabilirsiniz ama ezbere beslenme programı yapmayın.
Peki hocam, bugün de bize aktardığınız kıymetli bilgileriniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli takipçilerimiz, sizlerin de bizlere ilettiği sorular için çok teşekkür ederiz. Sizlerle birlikte gerçekleştirdiğimiz tüm programlarımız sosyal medya hesaplarımız olan Facebook, Instagram ve YouTube kanallarımızda yüklü olarak bulunacaktır. Bizleri takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Özellikle sevgili çocuklar, sizler için gerçekleştirdiğimiz hafta sonları olan çocuk antrenman programlarımız da hala devam etmekte. Bizleri takipte kalın, hoşça kalın.